Bir insanda karaciğer enzimleri yükselmişse, bir, yani vücutta bir atık yükü vardır ve karaciğer o atık yüküne yetişememiştir. Mesela hızlı kilo verme süreçlerinde de karaciğer enzimleri yükselebiliyor. Yeterince su içmediğinde oluyor. Yeterince detokslanamamış olduğunun kanıtı oluyor. Çünkü vücuda bolca atık yükü gönderiyorsunuz. O atık yüklerin karşılığı bu oluyor. Bir, kesinlikle bağırsakları temizlemekle başlamak zorundasınız. Kesinlikle diyorum. Sonra karaciğerin en temel beslendiği enzimler aktifleşecek. O enzimler B grubu vitaminlerle yaşıyor. B grubu vitaminlerinden bir destek alınacak. Sarı kılçık pirinç burada çok harikadır. Enginar sirkesi, deve dikeni sirkesi, karahindiba, bunları da kullanarak karaciğerin e, detokslanma sürecine katkı üretebileceksiniz. Karaciğerin en büyük yükü öfke. Neye öfkeniz varsa onu şöyle bir sönümlendirin ve karaciğere olan yükünü durdurun. Yani sadece bağırsak temizliğiyle, sadece karaciğeri besleyerek kimsenin kolay kolay şifalanacağını düşünmüyorum. Çünkü ana sebep öfke ise öfkeye odaklanmak zorundasınız.